İşe nereden başlamalıyım?
İşe başlarken aslında bir şey beklememek lazım bence. Eğer ne yapabiliyorsanız, hangi konuda yetenekliyseniz direkt olarak oradan başlamanız lazım. Öncelikle bir yol haritasını kendi çizmeniz lazım. Çünkü evet, şirketinizi açıyorsunuz, yapmak istediğiniz belki çok şey var ama bunun için yeterli bütçeniz veya kaynağınız yok. Ondan dolayı basitten başlamanızı tavsiye ederim. Neyi yapabiliyorsanız, neyi sizi kolay ve sürdürülebilir halde yapacaksa o şekilde başlamanızı öneririm. Çevremde en çok gözlemlediğim şey de şuydu mesela, bir şirket açıyorlar ve bütün kaynaklarını tek bir şeye yatırıyorlar. Mesela atıyorum bir takıcı açtılar. Direkt bütün kaynağı takıya yatırıyorlar veya atıyorum hizmet sektöründe bir şey açtılar. O hizmeti verecekleri alana her şeyi yatırıyorlar. E, durum böyle olunca da ne oluyor? Otomatikman atıyorum siz bütün kaynağınızı bir ürüne yatırırsanız o ürünü pazarlamanız lazım. Pazarlama bütçeniz yok. O ürünü satabilmeniz için fotoğrafını çekmeniz lazım. Fotoğraf çekmek için bir ücretiniz yok. Ondan dolayı olabilecek en basit şekilde kendi yetkinliklerinizin dahilinde o yol haritasına, hedeflerinize ileride ulaşmak için bugünden ne yapmanız gerektiğini planlayıp bugün ona başlamanızı öneririm. Çünkü beklettikçe birçok bahane gelecek. Yok şunu yapayım ondan sonra başlayayım. Yok onun üzerine şunu yapayım dersiniz. Onun olmasını beklersiniz, ondan sonra başlar. Bahane bulmayı bırakıp bir an önce başlamanız lazım.